Bu dersimizde temel veri tipleri nedir ve nasıl kullanılır konusuna değineceğiz. Öncelikle nasıl kullanılır konusunu zaten değişkenleri veya sabitleri tanımlarken görmüştük. Bunun dışında karşımıza çıkan string dizi olarak kullanılacak yapıları karşımıza çıktığında ilk örneklerimiz içerisinde kullanmıştık. Xcode içerisinde, yani iOS SDK içerisinde bu Swift'te olmuş olsa, Objective-C ile de yazıyor olsanız karşınıza çıkan ve Xcode içerisinde hazır halde gelen bazı sınıflar var. Yani iOS SDK içerisinde kullanılan bazı sınıflar var. Bu sınıflar birçok işlemi yapmak için daha önceden hazırlanmış özellik ve metotlarla birlikte size geliyor. Örneğin str isimli bir string tanımlayacağım yere str isimli bir NSString tanımlıyorum. Temelde aynı işlevi görür. Fakat NSString içerisinde birçok özellik ve metot bulunduğundan dolayı NS sınıfı daha kapsamlı bir nesne örneğidir, veri tipidir diyebiliriz. Bunun dışında NS olarak karşınıza çıkacak bütün yapılar daha yetenekli olduğunu temel anlam, basit anlamda düşünebilirsiniz. Örneğin bir rakam tanımlayacağım. Bunun içinde rakamlarla çok fazla işlem yapacaksam NS, ki gördüğünüz gibi NS olarak birçok metot ve özelliği hazır halde sunulan daha yetenekli olan veri tipleri olduğunu bu bölüm içerisinde görebiliyoruz. NS number eksi 10.5. Gördüğünüz gibi istediğimiz şekilde kullanıyoruz. Fakat burada string yerine standart olarak string olarak veri tipini kullanabiliriz. Aradaki farkın string'in daha az hafızada yer kapladığını, NSString'in doğal olarak daha yetenekli, daha çok fonksiyon ve metotların olması sebebiyle, metotların ve özelliklerin olması sebebiyle daha çok yer kapladığını düşünmeniz gerekir. Ama bunun dışında stringlerle ayrıntılı işlem yapmak istiyorsanız string değil NSString'i kullanmanız veya rakamlarla daha ayrıntılı işlemler yapmak istiyorsanız NSNumber'ı kullanmanız doğru bir davranış olacaktır. Objective-C'de de kullanılan bu veri tiplerini Swift içerisinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Açıklama satırı haline getirelim. Bunun dışında karşımıza çıkan örneğin num1 olarak eğer tam sayı kullanmak isterseniz direkt int metodunu kullanabilirsiniz. Int metodu tam sayı eksi ve artı olarak, pozitif ve negatif olarak rakamları içerisine yerleştirebileceğiniz bir veri tipi ki bu ActionScript içerisinde kullandığımız yapıyla birebir aynı diyebilirim. Bunun dışında pozitif tam sayı isterseniz num2 yapıyorum. Uint veri tipini kullanabilirsiniz. Yukarıdakini Eksi yazıyorum ve save ediyorum. Uint'e eksi yazıyorum ve save ediyorum. Gördüğünüz gibi hemen hata mesajını veriyor. Eksi kullanılamayacağından dolayı hata mesajını veriyor. Ben 10.5 veya 10.6 yazdığımda da direkt olarak eğer num1 nedir diye println'le istemiş olsam bana eksi 10 rakamını verecek. Mevcut yuvarlama işlemini yapacağından dolayı, yani tam sayıyı sadece barındırabileceğinden dolayı ondalık sayıyı direkt atacaktır. Buna özellikle dikkat etmek lazım. Bunun dışında kullanacağınız ns, tabii önce isim vermek gerekiyor. Ns number eksi 10.25. Bu şekilde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Aynı zamanda num4 olarak da yazalım. Double da rahatlıkla kullanabiliriz. Double da eksi artı ve ondalıklı rakam rahatlıkla kabul eden bir veri tipi. Şimdi gelelim Boolean. Boolean true ya da false anlamına gelen 1, 0 gibi anlama gelen bir değişken. Bu bütün programlama dillerinde vardır ve aynı şekilde kullanılır. Yine Swift'te de aynı şekilde kullanılan bir değişken. Dikkat ederseniz bakın true var. Bir de büyük true var. Burada şöyle bir kavram karmaşası yaşamamak için öncelikle boolean yerine bool olarak veri tipini belirlemek ve bu işlemden sonra true ya da false değerini kullanabiliriz. Objective-C içerisinde yes ve no vardı. Bu yes ve no'lar da kullanılıyordu. Bunlar da bool ve boolean olarak iki tane veri tipi vardı. Birbiriyle karıştırılma, ikisinin de amacı aynı. Fakat iki farklı yapı vardı. Fakat Swift içerisinde de bool true ya da false olarak artık kullanılabiliyor. Yani boolean değerine tekabül eden bir değişken tipi. Diğer bilmemiz gerekenlerden bir tanesi nil tipi. Bu tip direkt herhangi bir objeye herhangi bir değer atanmadığında karşımıza çıkan bir yapı. Yani kullandığınız standart programlama dillerinde null olarak bildiğimiz yapının birebir Swift içerisindeki karşılığı. Herhangi bir objeyi init yapmamışsanız, yani new operatörüyle tanımlamamışsanız direkt olarak içerisindeki yapının nil olduğunu ki diğer programlama dillerinde null'a tekabül ettiğini söyleyebiliriz. Birebir aynısı burada nil olarak tanımlanıyor. Bununla birlikte öncelikle şöyle bir yapı. Örneğin bir str tanımlıyorum. Bir string ve noktalı virgülle kapatıyorum. Yani herhangi bir değer yerleştirmiyorum. Sonra print ile Str'nin değerini istemeye çalışacağım. Direkt diğer printleri kapatalım. Ve gördüğünüz gibi izin vermiyor. Yani str'nin içerisinde str init yapılmadığından dolayı, oluşturulmadığından dolayı direkt println içerisinde değer alınamayacağını söylüyor. Ben bu tip yapıları direkt olarak init yapabilmek için hemen veri tipinin sonuna ünlem işareti yerleştiriyorum. Ünlem işareti nil olabilir. Yani şu andaki bu yapının nil olduğunu atamak için kullanılan bir yapı. Hemen bağlantıyı koparalım. Bağlantımız açık kalmış. Tekrar run yapıyorum. Ve gördüğünüz gibi nil değerini eşitlemiş oluyorum. Burada sadece bu kontrolü yapmak istiyorum. Ama bu kontrolü yapmama izin vermediğinden dolayı ben hemen sonuna ünlem işareti koyarak nil olabilir. Nil'i de kontrol edebiliriz açısından kullanma şeklimiz ünlem işaretiyle oluşabiliyor.